Ee, canlı yayın açamadığım için acayip üzgünüm şu an.
Kaleci. Kaleci pasa bak. İşte bu! İşte bu! Dolaşıyorlar. Eller ayaklarını dolaşıyor.
Bu arada daha beşinci dakikadan dördüncü dakikadan Türkiye bir gol atmış.
Helal olsun lan. İşte Türk'ün gücü kardeşim, adamlar. Eller ayaklarına dolaşıyor.
Adam sağ ayak, sol ayak.
Evet, kırk sekiz abone.
Mert Müldür hadi oğlum. Arda bizi kendimize getir Arda.
Açamıyorum.
Bir tane de sen çak Arda.
Yani ne diyeyim yani. Ee, yine de teşekkür ederim yani, yapacak bir şey yok yani.
Hadi Arda hadi. Tamam. Yani doyumsuz olacak.
Üzgünüm ama yapacak bir şey yok yani.
Doyumsuz, doyumsuz olmayınca kaybediyor öyle.
Ee, Türkiye, Avusturya.
Üç gelecekse dördü alacaksın. Yani Arda sen Real Madrid topçususun. Hiç bize burada şey yapma.
Türkiye, Avusturya.
Senin takımında Şampiyonlar Ligi'ni alıp ligi alamayınca istifa istiyorlar.
İnşallah bu sefer animasyonsuz bir şey izleyebilirim.
Faul, faul vermedi. Hocam senin bu eyyamcılık var ya hoca.
Lan niye de?
Lan Ferdi yerde, Ferdi şerefsiz.
Dışıyla nefis bir pas bıraktı. Şimdi soldan geliyor millilerimiz Orkun Kökçü.
Ben
Şerefsiz ya.
Orkun. Orkun sağına çekti. Orta güzel bir röveşata Arda Güler. Arda'nın röveşatası, top dışarıda.
şuna da bakalım, her şeye bakacağım.
İsmail Yüksek'le görüntüye geldi.
Atamayacaksın oğlum. Öyle bir dua ettim ki ben bu kaleye.
Sabitzer'e yüksek top. Araya giren Kaan.
Yine animasyon.
Kaan Ayhan şimdi.
Ben sizin animasyonunuza başlayacağım ama ha.
Orkun'a doğru. Orkun boşta arkadaşını aradı. Arda araya.
Bana mı sahaya? Zaten oyun durdurmadım.
Kırmızı duvar yapalım abi. Kırmızı duvar.
Bak Çekya maçında da aynısını yaptınız.
Bravo.
Allah'ım yemin ederim. Bugün
Rugby.
neyse şunu izleyelim.
Oğlu İsmail Yüksek ve Mert Müldür dört kişi değerli izleyenler, Arda'yı da dahil edersek tabii eski Fenerbahçeli.
Bugün kendime bir şeylere kızmamak için acayip şey yaptım.
Galatasaraylı oyunculardan Bardakçı, Kaan Ayhan, Barış Alper üçlüsü milli formayla bugün galibiyet için sahadayız, tek yüreğiz.
Acayip zorladım yani kızmayayım diye, şey yapmayayım diye, dualarım kabul olsun diye, bugün şey yapmayayım diye. Umarım bunun karşılığını e, alırım.
Sağ tarafa doğru şimdi.
Tekrardan bir dua edelim hep beraber. Yani tabii siz bunu sonra izleyeceksiniz ama
Arda Güler. Takımın beyni gibi bugün Hakan Çalhanoğlu'nun yokluğunda biliyorsunuz kart cezası Hakan.
<clears throat> neyse.
Çekya maçında
Aman hata yapma.
sarı kartı görmüştü ve bu maçta forma giyemiyor Hakan Çalhanoğlu. Bu arada seker mi top Barış'ın önüne, düşmedim.
Bu arada iyi geldiler.
Tamam.
Ön sahada basıyor bizim çocuklar.
<clears throat>
Faul, faul.
Ön sahada basıyor millilerimiz.
Hiç şey yapmaya gerek yok.
Şimdi ben bunu izleyeceğim ve işte yine kamerayı şeyde açacağım.
Heyecan devam ediyor değerli izleyenler. Ama bu arada bayrak havada, bayrak havada, offside.
Gol oldu.
Dönüyor.
Şimdi kaldırdı bayrağını değerli izleyenler.
İyi geldiler. Avusturya iyi geldi.
Bayrak havada arkada, bir adım önde.
İsmail Yüksek.
Bir şey söyleyeceğim. Bu şimdi
Barış Alper Yılmaz'ın kafası offside.
bir gol gösteriyor ama bu ne golü şimdi?
Avusturya bize nasıl
Tekrar hareketlendirdiler oyunu Avusturya milli takımı.
Ben bir şey anlamam bunda.
bizden beklemedik
Bize ilk golü tekrar mı gösterdi yoksa başka bir şey mi oldu?
Canlı canlı birebir ücretsiz buluşturuyoruz YouTube.
Ufak bir kanal ekranlarından.
İşte ben bu yüzden bu kanalları değil de daha canlı
Sol tarafa doğru şimdi.
Orta.
şey gerçeğini izlemek istiyorum ama bir türlü de bulamıyorum ya.
Bir pas daha gelir mi tek top? Kanatlardan geliyor bizim çocuklar.
Arda hocam.
Mesela internette yazıyor ki T R T birde gösterilecek ama T R T biri ben nereden
Sağ tarafa pasta başarı var.
Çeyreğe çıkıyoruz kardeşlerim.
açayım ya?
Şut açısı ayağının dışıyla kaleci
Açacak yerim yok yani, bilmiyorum.
Mert. Çok adam da geldi bizim çocuklar içeriye doğru
Çok iyi pas.
Ah be.
orta.
Mert.
<clears throat>
Barış'tan önce savunmanın kafası. Son anda bir teması var.
Ah be. Kaleci kurtardı normalde bir tane. Bakın şimdi izleyin.
İsmail Yüksek öyle bir vurdu ki. Değerli izleyenler, o kesintiyi yaşamamak adına lütfen sizlerden ricamız değerli izleyenlerimiz,
Bekleyin, şimdi geliyor bakın. Vurdu ama kaleci kurtardı.
Güzel, çok güzel gidiyoruz.
Aslında kurtarmasaydı dışarı mı giderdi, kararsızım.
kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz değerli izleyenler.
Aa, penaltı.
Kanalımıza abone olmanızı önemli rica ediyoruz.
Penaltı değil mi? Bu penaltı mıydı lan?
Yayın kesilmesin.
Yok, bu penaltı değil. Ben pek futbol aslında o kadar da iyi değildi. Terimleri falan bilmem.
Gerilerden şimdi Arda içeriye doğru çevirdi.
Biraz cahilim ama ne de izliyorum yani.
Kimse yok o bölgede. Kimse yok o bölgede ama baskımız sonuç verdi.
<laughs>
Şimdi şişirdi ile canlı veriyoruz.
Az önce dedi ki bu e, maçı gerçek bir gerçek pozisyonlarıyla dedi ama gerçek pozisyonları olduğuna şüpheliyim yani.
Bu arada kanalımıza katıl butonumuzla üye olanlara ve bağışları can. Burada Arda ama bu arada öncesinde bir düdük var.
Ah be.
Öncesinde bir düdük var Arda. Foul kararı Arda için. Canan Mola, teşekkürler katıl üyeliğin için
Ne oluyor ya?
Arda sana sarı görmeye, Arda sana karşı
Canan kardeşim. Arda Güler vurdu. Pen son anda hemen çeyrek daireye koydu topu Arda Güler. Arda penaltı çizgisine doğru kafa vuruşu.
Arda on numara mıydı?
Hatamız devam edecek şimdi. Dışarıda tekrar Arda.
Hadi. Ah be.
Dışarıya Arda Güler.
Bu kötü gitti ama.
Ekranlara bir daha verelim Arda Güler.
Haydi Arda Güler, çok iyisin. Oo!
Abone olanları sabitliyoruz değerli izleyenler.
Türkiye, evet. Türkiye.
Barış yaz Barış dışarıya.
Bakıyoruz.
Barış Alper olmadı.
Bakamıyoruz çünkü gol olmadı.
Muhammed Ali Sönmez teşekkürler kardeşim. Katıl üyeliklerini canlı okuyoruz.
E, on sanırım Arda.
Arda evet, yani çok ileri
Topu orta gol getirir derinlemesine Barış'a vurdurmadı Avusturya milli takımım.
Bakıyoruz. Tüh.
Özlem Özkan indirilen top Arda Güler yaz Arda.
Hadi.
Röveşatası dışarıya.
Arda sürekli kaçıp duruyor. Arda'da bir sorun mu var acaba?
Yazamadı Arda, yazamadım.
Bir şey mi oldu acaba?
Harika bir röveşata Arda'dan olmadı, olmadı.
İkinci köşe vuruşumuzu kullanıyoruz. Üst üste. Paslaşarak kullanacaklar galiba.
Durkan bir şekilde okey.
Avusturya milli takımına ait.
Ama bence çizgiler çıktıysa bu takıma hakkımız helal diyoruz ya.
Niye?
Daha
Değerli izleyenler, bu kanalda maçları ücretsiz.
Hadi.
Yapmanız gereken tek şey abone olup chat'e abone oldum yazmak.
Hayır. Oh, oh, korktum. Korktum bir an. Ah.
Gelecek sezon Trendyol Süper Lig heyecanını da sizlerle buluşturacağız, kaçırmayın.
Şöyle bakalım. Nasıl kurtarıyor kalecimiz.
Bu arada Mert Günok'tan harikulade bir
Barış oğlum
Okey, tamam, sıkıntı yok.
refleks, harikulade.
Az önce çok kötü gol kaçtı ya.
Kaan Ayhan dışarıya attı topu millilerimiz.
Şuna baksanıza.
Hakan'ı alıyoruz ya. Mert.
Ön direğe nefis bir koşu Kaan Ayhan'dan ama o top dışarıya.
Bakın.
Arda'yı gör Arda'yı. Arda'ya bir tane şut çektim.
Beyaz forma büyük maçlarda bize genelde şans getiriyor.
Evet. Eagle beş az önce Arda'ya bir tane şut, şut çektirmemiz lazım dedi.
Burhan Epli katıl üyemiz olmuş, teşekkürler.
Katılıyorum.
Arda bak verdi.
<laughs> Neyse bakalım.
Çok güzel.
Dışarıya.
Mert girmeye çalışıyoruz araya.
Az önce şey oldu. Ee, zaten şimdi izleyeceğiz. Bir tane gol denemesi geldi ama e, şey oldu.
Mert Müldür dışarıya. Ekranlara bir daha verelim.
Sonra burada tekrar biz aldık. Sonra yine bir gol denemesi oldu ama bu sefer de dışarı çıktı.
Uzaklardan sol ayak Fenerbahçe'nin sağ kanadı dışarıya.
Sinir bu durum birazcık ama şu anlık o kadar da e, <clears throat> endişeli değilim aslında.
Değerli izleyenlerimiz, ikinci yarıda da yayınımızın kesilmemesi için
Çünkü yani e, bir sıfır ama bunu Avusturya çevirebilir tabii ki de ama e, şey değilim hiç.
lütfen canlı yayınımıza like atalım.
Ama
Yayın kesilmesin, yayına destek olalım.
Aman Allah korktun ya.
ama yani umarım e,
Teşekkürler.
Defans defans deme sakın.
bu böyle kalır.
on beş bin like'ımıza sadece bir kardeşimiz kalmış.
Kalır bir sıfır veya iki sıfır biz kazanırız. Umuyorum.
Aa gitmesin.
E, eğer işler zor olursa yine.
Milli takıma gönül veren kardeşlerimiz lütfen
İşte beş yeni göndermek üzere.
Neyse bakalım, daha e, otuz dördüncü dakikadayız.
yayınımıza like atalım. Yayına destek olalım. İkinci yarıda da kesilmesin.
Daha çok var maça. Ama aslında Türkiye'nin beni dördüncü dakikada falan e, gol atması bayağı şaşırttı ve mutlu etti.
Orta sahada oyunu kurma çabası tek top şimdi.
Umarım böyle devam ederiz. Bastır Türkiye.
Heyecan devam ediyor Ferdi.
Eh, bunu, <laughs> kamerayı niye açtım ya ben, bir şey oldu yok.
Ön sahada basıyor.
Sahanın en kötüsü evet.
Ah. Acaba şey olur mu diye şey yaptım da yok, bir şey oldu yok yine.
Abdülkerim'le birlikte sahanın en kötüsü. Sen Yıldız'ı hiçbir şey yapamaması.
Evet beylerim, şu an bir sıfır e, devre arasına girdik.
Hani deniyor bir de. Hani de, denemeyip yapamamasına bir şey demem ama bu kadar deneyip hiçbir şey yapamaması ciddi bir sıkıntı.
kırk beşinci e, dakikaya kadar iyi dayandık bence.
Yani gerçekten çıkması lazım yani.
Hatta bir gol bile attık. Ben şu an bu durumdan memnunum açıkçası.
Çıkıp ay yerine Kerem Aktürkoğlu'nu şans vermezler. Çok da zorlamanın bir anlamı yok bence yani.
Umarım bir sonraki yarıyı da aynen böyle devam ettiririz.
Çok da zorlamanın bir anlamı yok.
E, bir sıfır olur ya da iki bir falan olur.
Kenan, bakalım Kenan ne yapmış?
Umarım Avusturya gol e, atamaz ve kazanırız yani.
Ee, yirmi iki kere topla buluşmuş.
<laughs> Evet, bu birazcık bencilce oldu sanırım söylemek ama ne diyeyim, Türkiye'nin kazanmasını cidden çok istiyorum.
on bir pas, kilit pas yok. Orta isabetsiz.
Neyse bakalım, ee, devre bitince artık görüşürüz.
Uzun top yok. Sıfır.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Beylerim şu an devre arasındayız hala. Ee, evet şu an aynı zamanda kuzenimle beraber konuşuyoruz. Az önce e, gerçek görüntüleri gösteriyordu. Açayım dedim. Size görün dedim. Çünkü bu şey maç e, animasyon.
Alacağız, alacağız. İnanmayan da bize bilmesin. İnanmayan yayından çıksınlar. Şimdi yayın yüz kişi oluyor.
Ben de gerçek olsun istiyorum ama olmuyor.
Kaç kişi?
bin beş yüz.
Hani oğlum?
Evet merhaba de e, merhaba de Ruby.
Oo, Arda'nın vuruşuyla başlıyoruz.
Haydi bismillah.
Maç başladı.
Merhaba.
Merhaba.
Haydi çocuklar.
Burada niye başlamadı? Burada hala üç dakika gösteriyor.
Ahmet Tosun helal olsun. Ahmet hoş geldin kardeşim. yirmi iki lira atmış eyvallah.
Bir saniye, ben buna tekrar gireceğim.
Herhangi bir değişiklik yok. Mert Müldür.
Bir saniye.
Arkadaşlar maçı kazanırsak başlık yaşasın ırkımız.
Mert.
Yaşasın. Tamam, eğer maçı kazanırsak bu videonun başı e, yaşasın ırkımız olacak.
Savaş oğlum. Pas.
<laughs>
Dakika kırk altı.
Kaybedersek ah be ırkımız.
Ah be ırkımız mı olsun kaybedersek?
Romano Schmid.
<laughs> Çok mantıklı.
Bu maçı alacağız kral, seviliyorsun. Eyvallah güzel kardeşim. Alacağız alacağız inşallah alacağız.
Ah be Türkiye olabilir aslında. Ama o zaman daha insanlar izlemeden maçı kimin kazanıp kaybetmediğini anlar.
Danso Kenan.
O ne olacak?
Kenan Yıldız araya girdi.
Ah be ırkımız.
kırk altı birinci dakika geride kaldı ikinci yarı.
Ah be ırkımız, mükemmel başlık. Evet. Normalde canlı yayın açmak istiyordum biliyor musun Ruby, ama elli abonem olmadığı için açamadım.
Pas geldi. Gir oğlum Mert. Oo.
Çabuk abone olun.
<laughs>
Aman aman sarı görme Arda. Bu arada Barış Alper alır onu.
Abone abone olun.
Hayvanım benim, alır onu.
Evet, ben burada maç izliyorum. Yarın okul var. <laughs> Ee, Ruby de gece gece sıkıntıdan patlıyormuş.
Ya Orkun o ne biçim pas? O ne oğlum ya? Oo. İyi geldi Arnavut e, Ar Avusturya orta içeri.
Ve on ikiye kadar uyumayacağım için.
Evet, sekiz, yedi.
Of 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 of. Oy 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 oy.
Altı.
Maç başladı. Bu maç başlayamadı be.
Yani gerçekten
Ne biçim iş?
az kalsın.
Evet. Okey.
Az kalsın top ağlarımıza gidiyordu.
Ben yine önemli bir şey olduğunda kamera açacağım. Gol olmuş! Gol olmuş! Gol olmuş!
İşte bu! iki sıfır. Merih Demiral!
Kim?
Merih Demiral! Koyuyoruz! Atın atın! Atın biz atmaya devam edelim.
Ne oluyor lan?
sıfır.
Eagle beş çıldırıyor. Burada hala gol mol yok. Ne oluyor?
Hollanda! Bekle bizi Hollanda!
Bekle bizi Hollanda. Geliyoruz.
Merih Demiral! Bir forvet gibi!
Şimdi izleyeceğiz. Kuzenim sen de bak. Kesin şimdi gol geliyor. Bak bak bak.
iki sıfır. Tutamadılar, beceremediler.
Gol geliyor.
Bu da burada bitiyor.
Gol geliyor.
Merih Demiral! Kariyer maçı oğlum.
Yaşasın ırkımız.
Nerede geliyor?
Vallahi ben böyle bir şey zannettim.
Şimdi üç.
Arda Güler yine arka yere gönderdi. Arda Güler yine arka yere gönderdi.
İyi.
Merih koydu kafayı.
Wow!
Merih Güler bekle bizi. Daha otuz dakika var.
Oley oley.
Sakin olun.
Türkiye.
üç, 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 üç bekliyoruz haydi.
Hadi Türkiye. Türkiye.
Irkımız.
Bir dakika, elimi çırpamıyorum. Telefonu bırakmam lazım.
Dönmüyoruz.
Oğlum kalkıyor kadar üstünden.
Türkiye. Türkiye. iki sıfır.
Kalkıyor üstünden.
Türkiye.
Mert hat-trick yapacak abi.
Türkiye.
İnşallah. X otuz iki eyvallah
Woo!
Abla sana abla sen çok önemli bir şey göstereceğim.
kardeşim. Sağ olun. Merih yani Mert
Bir öncekinin acısını çıkartacağım şimdi. Türkiye.
Merih Demiral bir gol daha atarsa gol kralı arkadaşlar.
<laughs> Evet, kuzenimin de sürekli
Ronaldo videosu daha.
Bir gol daha atarsa gol kralı.
Ruby'nin de sürekli karşısına e, Ronaldo ile futbolla ilgili şeyler
Abla.
Yalnız var ya bu gol Anadolu takımı.
çıkıyormuş YouTube'da.
Yemin ederim çok büyük
Evet.
Neyse ben birazcık...
Özellikle de Ronaldo.
Evet.
yani
Bir dakika, doğru düzgün gol sevinci yapmaya çalışalım mı?
Allah'ın sevdiği kuluymuşuz ne diyeyim.
Evet.
Tamam. üç,
O dualar boşuna mı?
Şu
iki, bir.
Kenan, Kenan Arda haydi.
Dur bir dakika, biz hangi şey yapacağız?
Şuraya git at.
üç, hadi yapıyoruz. üç, iki, bir. Yaşasın, Yaşasın ırkımız.
ya.
Arda iyi geldiler.
<laughs> Oo, Türkiye.
Yine Mert
Türkiye.
Şu an bu kalede Mert büyük bir katkısı var, unutmayın.
Türkiye.
Türkiye.
Hollanda bizi bekle.
Benim bildiğim milli takım iki bir yer sekseninci dakikada.
Geliyoruz.
Bizi, bizi son on dakika yine rahat geçirtmez.
Evet, ben iyice coştum.
Bizi son on dakika rahat
Bizi bekle Hollanda.
Sen biraz
geçirtmez.
Biz geliyor.
Aynen öyle. iki bir yiyeceğiz.
<laughs> Çeyrek kaldık, çok mutluyum.
Orkun kırmızı yeme.
Yani tabii ki iki gol atmazlar değil mi? Son yirmi bir dakika.
Zaten zaten.
Yok. E, yirmi, yirmi dokuz dakikada.
Benim bildiğim milli takım iki bir geçirtmez.
önce Arda'nın cesedin için.
Herkes bekliyoruz yani şu an.
Oo! Çok iyi. İlk önce Arda'nın cesedini çiğnesinler.
Ama Ferdi Kadıoğlu nesin lan?
<laughs>
Koş ciğersizim koş.
Evet, e, bu kuzenim bu aralar çok iyi laf sokuyor yani. Geçen de Roblox oynuyoruz onunla.
Bir iki çalım
Murder Mystery oynuyoruz. E, Erik Dalı yüzünden ne alakaysa artık. Erik Dalı şarkısı olan, evet.
Ferdi Kadıoğlu
Onun yüzünden bir kavga başladı.
ve Barış Alper
<laughs> Bir tane çocukla. Sonra aramızda fark var dedi o çocuk.
Türkiye'de tutamaz.
E, Ruby de lafı öyle bir koydu ki yani inanamazsınız. Zeka farkı dedi ya.
Bugün Ferdi Kadıoğlu ve Barış Alper
<laughs> Çok iyiydi vallahi. Kaç yaşındasın diye sordu çocuk sonra.
Sınıftan,
niye topun gerisinde Barış Alper var ya?
sınıftan öğrendiğin lafları başkasına sokmaca.
Niye Barış Alper var?
<laughs> Çok iyiydi bir görsen, o kadar havalıydı ki. Keşke o an video çekseydim diyorum. <laughs> Neyse.
Ben bir şey soracağım.
Kenan!
Eğer ne oldu?
Kenan! Ya hayır ya.
Ya Avusturya bir oldu.
Yani Kenan bayılacağım şimdi. Bir şey bayılacağım burada Kenan ya.
Ne?
Avusturya bir oldu.
Melih geçirme oğlum. Abdülkerim dokundu.
Hayır.
Ferdi yine mükemmel Arda. Oo!
Hayır. Aa. İnşallah iki bir biter. Evet, iki bir. Ne olur ee, şu kalan on dört dakikayı geçirelim hadi.
Vallahi iki sarı vermedi Arda'ya.
Ay, ay, yirmi dört dakikayı geçirelim hadi Türkiye ya.
Melih dokundu. O kadar rahatlayalım
Gözünü seveyim Türkiye hadi. Hadi lütfen Türkiye. Lütfen bir gol daha atmayalım.
iki bire geldi.
Birinci tur nasıl da?
Skoru biliyorduk ya. Türkiye'nin rahat bir maç kazanamayacağını biliyorduk.
Birinci yarıda ne kadar iyiysek bu, bu yarıda öyle yapalım hadi.
La iki iki demiştim benim maç skor. Uzatmalara gider demiştim bak şimdi.
Lütfen Türkiye.
Abla izleme var mı? Hı.
Ee, evet beylerim, şu an e, ki maçın durumunu size aktarmak istiyorum. Şu an hala iki bir, dört dakika eklenmişti ve dört dakika oldu, hala bitmedi maç. Bu maç niye bitmiyor? Ben demiştim ki sabah iki bir bitecek diye. Yani tahminim öyleydi ve şu an iki bir inşallah biter böyle. E, çünkü ya Avusturya bir tane gol atarsa uzattılar, tamam iyi ama Türkiye de gol atabilir. Onun ihtimali de var ama Avusturya'nın da gol atma ihtimali var. Yani bence uzatma o kadar iyi değil. Nasıl olsa bizim şu an kazanmamız gerekiyor yani. E, eğer şu an bitse şey e, o zaman biz kazanırız yani. Zaten Avusturya için ona bir şans vermiş oluyoruz yani. Bence şu an yani bu uzatma çok şeydi yani. Ne zaman bitecek bu? <laughs> Neyse ben bir susayım, çok hızlı ve çok konuştum da.
Abla domates.
<laughs> Çok boş konuşuyorum ben ya. Az önce bir şeyler de oldu ama neyse. Hala doksan beş geçiyor, artı dört gözüküyor burada ama hala ilerliyor. Bu ne böyle, sabah kadar sürecek herhalde bu maç.
Çok para çok.
<laughs> Beylerim şu an.
Evet değerli izleyenler, değerli futbol severlerimiz, burası YouTube Türkiye'nin ücretsiz, şifresiz canlı maç kanalım. Bu kanala abone olmayı unutmayın değerli izleyenler.
Bitti, bitti, bitti. Biz kazandık. Biz kazandık. iki bir kazandık.
Ücretsiz maç heyecanını birebir sizlerle buluşturuyoruz değerli izleyenler.
iki bir kazandık. Oley, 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 oley.
Birebir ücretsiz bir
Türkiye. Türkiye.
Irkımız.
Hadi.
şekilde veriyoruz maçlarım.
Hadi Ruby.
Yapmanız gereken kırmızı abone ol butonuna bas.
Türkiye. Türkiye. Türkiye.
Ücretsiz maçları
Kırmızı.
Ne?
Türkiye.
Türkiye. Türk. Kırmızı.
Kırmızı beyaz en büyük Türkiye. Kırmızı beyaz en büyük Türkiye.
Kırmızı beyaz. En büyük Türkiye. Kırmızı beyaz.
Adımızın içinde.
<laughs> Kırmızı.
Çok. Beyaz.
En büyük.
Türkiye.
Woo! Çok yaşa Türkiye. Çok yaşa Türkiye. Böyle devam. Devamını bekliyoruz senden Türkiye. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım dualarımı kabul ettiğin için sana şükürler olsun.
Türkiye.
Lan Eagle beş yine e, bir şey yaptı. Bir dakika dinlesenize bir dakika. Bir gol daha mı attı?
Abla bence
Ne oluyor?
bence kalk oradan. Bence kalk oradan.
<laughs>
<laughs>
Eagle beşi şimdi dinleyelim.
Hollanda.
Bekle bizi Hollanda.
Abla
Evet. Bekle bizi Hollanda. Hollanda bizi bekle. Son sürat sana geliyoruz Hollanda.
bekle bizi Konya.
Konya mı? Ne alaka Konya?
iki sıfır.
Konya kadar ülke.
Tutamadılar, beceremediler. Bu da burada biter artık.
Bu da burada biter.
Merih Demiral. Kariyer maçını oynuyor.
Evet.
Abla bu arada sen
Hat, e, şimdi bu bu videonun adı ne olacaktı? Tekrar söyle.
Arda Güler yine arkaya gönderdi.
yaşasın ırkımız.
Merih koydu kafayı.
Yaşasın ırkımız. Evet, bu videonun adı Yaşasın Irkımız olacak.
üç, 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 üç.
Lan bunlar hala üç diye maç bitti.
Doymuyoruz lan, doymuyoruz. Üç gelsin anasını.
Doymuyormuş. <laughs> Eagle Bey. Doymuyormuşuz.
İstemiyorum gömülmek.
Üçü görecekmişiz ama ben bence burada e, bitireyim. on altı dakika oldu zaten. Evet beylerim, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Canlı yayın açamadım. İnşallah Hollanda, Türkiye'de canlı yayın açabilirim artık. Neyse bakacağız. Evet, e, herkese iyi günler diyorum. Bunu ne zaman yollarsam artık. <laughs> E, işte daha editte falan şey yapacağım.
Evet, e, görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Eğer videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalımı sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı da unutmayın sakın lütfen. Her gün e, YouTube Studio heyecanla bakıyorum yorum var mı diye. Görüşürüz.